Meme kanseriyle ilgili meme kanseri öyküsü olan kadınlarda ve tabii ki de menopoz döneminden sonra kadınlara önerileriniz neler olabilir? Kalp sağlıklarını korumak için yapmamaları gerekenleri biliyoruz ama yapmaları gerekenlerden de biraz bahsedelim mi?
Şimdi özellikle ülkemizde üç kadından biri morbid obez. O menopozdan sonra hormonal dengenin bozulmasına bağlı ipin ucu kaçıyor. Ama işte spor yapmak, yürüyüş yapmak, kilo çok önemli. Kadınlarımız o konuda şöyle, e, Avrupa'da bir kadına bakıyorsunuz, üç doğum yapmış. Örnek sizsiniz mesela, hiç kilonuz yok. Ama benim e, anneme, teyzeme sorduğum zaman ben üç doğum yaptım, kilom normal. Öyle değil. Doğum yapsalar bile kadınlarımız spor yaparak zayıflayabilirler.
Normalleştirmesinler o kiloyu demek istiyorsunuz.
Abartmasınlar hiçbir şekilde. E, kilo çok önemli. Kilo çok önemli.
Hmm.
E, bir de menopozdan sonra, menopoza o giriş dönemindeki sıkıntılı dönemde mutlaka tıbbi yardım almalılar. Tabii menopozu geciktirmek söz konusu. Bazı kadın doğumcular hormon kullanmayı kabul etmiyorlar.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Bazıları bence hormon kullanabilirler çünkü içine koruyucu başka bir hormon da konabiliyor.
Doğru mu buluyorsunuz? Hı hı.
Ee, üç dört sene menopozu geciktirmek bile kadının psikolojisi açısından, kalp sağlığı açısından yararlı olduğuna inanıyorum ben.
E, menopoz döneminden sonra yaş almak aslında kalbimizde hangi değişimlere yol açıyor hocam? Mesela kalbimizde aslında yaşlanıyor mu temposundan, temposu yavaşlıyor mu? Ne bileyim, ne oluyor kalpte?
Temposu yavaşlamıyor, aksine hızlanıyor. Daha nabız, nabız daha çok hızlanıyor. Ee, olay hep kalbi o besleyen, besleyen damarlarımız.
Daha çok mu enerji harcıyor pompalamak için?
Ee, faaliyet anında dört beş misli kan gerekiyor e, kalp adalesine. Ama eğer içinde bir darlık varsa o ciddi problem. Kadınların en büyük problemi damarları çok ince.
Hı hı.
Erkeklere göre çok ince damarları. Dolayısıyla menopozdan sonra tabiat tersine dönüyor. O östrojen ortadan kalkınca, östrojen çok kutsal bir hormon. Tanrı öyle bir şey bağışlamış ki kadınlara, damarın içindeki o parlak yüzeyi cilalayan bir şey. Ortadan kalkınca o korumadan e, çıkmış oluyor o kadınlar ve çok hızlı damar sertliği olabiliyor. Şimdi diyeceksin östrojen madem o kadar güzel bir hormon, dışarıdan verelim.
Alalım dışarıdan diyeceğim.
Aynı şey değil. Ee, erkeklere verelim demişler. Madem östrojen kadınlara çok faydalı, erkeklere birazcık östrojen verelim.
Onu yapmasalarmış.
Ne olur sesleri biraz incelir, biraz kibarlaşırlar filan ama kalp sağlığı olur demişler. Tam bir felaket olmuş. Tam tersi etki görülmüş. Çünkü o hormon kadınlar için bağışlanmış bir hormon.
Evet.
Erkekler verince damar sertliği korkunç şekilde artmış ve hemen vazgeçmişler.
Onlara göre değil.
Kadınlara da şimdi e, o hormonu verince doğal hormon kadar etkili olmuyor elbette ama bir miktar e, menopoz uzatmasının yararlarını görüyorlar. Ama östrojen kadınlara bağışlanmış bir hormon, erkekler için değil.
Peki bugün özellikle bu kalp kapakçıklarından bahsetmek istediniz. O konuya girelim mi hocam?
Tabii ki.
Buyurun.
Şimdi kalbin Bölümleri var dedik. İşte koronerleri var, adalesi var, aort damarı var. Bir de kapakları var. Kapak nedir biliyor musunuz? Bunu bizim teknik servisten aldım. Arkadaşlar e, videosu göstersinler. Kalp kapağı check valve'tir. Check valve tek yönlü akım sağlar. Su, su deposunun girişinde bu vardır. Su buradan girer. Bakın burada bir valve var. Arkadaşlar göstersinler.
Evet, evet.
Videosu gösterebilirler. Su girer geri kaçmaz. Su girer geri kaçmaz. Burada da kalp bu odacıktan buraya geçiyor. Bu kapakçık kapanıyor, geri kaçmıyor. Çok basit indirgeyim. Şurada bir kapı var. Burada bir kapı var. Biz burada dört kişiyiz. Bu kapıdan dördümüz de çıkacağız. Oradan dört kişi gelecek. O dört kişi çıkacak, dört kişi gelecek. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Eğer kapak daralmışsa, ya bu kapı daralmışsa biz dört kişiyiz. Çıkarken üçümüz çıkıyor, bir kişi geride kalıyor.
Anladım.
Oradan dört kişi oldu beş kişi. Onlar çıkarken iki, buradaki yığılım artıyor ve kalp bu oda sığamayacak hale geliyor.
Öyle öyle artıyor. Kalabalık artıyor.
Kalp büyüyor, büyüyor, büyüyor. Kalp büyümesi öyle oluyor işte. Bu darlıkta. Peki yetmezlikte buradaki dört kişi çıkarken iki kişi geri kaçıyor. Oradan tekrar dört kişi oluyor, altı kişi.
Hmm, yetmezlik de evet.
Bakın e, videoda çok güzel gösteriyor.
Çok güzeldi. Bir de bir kere daha görelim hocam.
Tamamen bir tek tek yönlü bir akım.
Onun üzerinden de anlatsın.
Bakın kan geçecek. Hemen kapak kapanacak. Geri kaçış olmayacak. Eğer o kapak iyi kapanmazsa bidondaki su olduğu gibi boşalır. Buradan bir çıkarken de o kapıdan geri kaçanlarla bu odadaki yoğunluk artacak. Onun için e, kalp kapağı tam bir çek var. Ben şöyle bir demo getirdim. Bakın buradan kan geçecek.
Tamam.
Sonra bu kapanınca hiç geri kaçmayacak. Buradan kan geçecek, hiç geri kaçmayacak. Bu plastik bir demo bu. Ama yıllar önce bu benim yirmi dört yirmi beş sene bir hastanın kalbinde kalan bir kapak. Bakın buradaki check valve bu. Bu daha sonra biraz daha modernize oldu.
Aa bayağı.
Şöyle. Tabii bunlar hastadan çıkardığım, müze, müzeden getirdiğim şeyler. Bir check valve ama bugün artık çok daha modern kapaklar var. Bakın bu biraz eski bir model. Tabii burada bir uzay teknolojisi görüyoruz. Ee, bu dakron, bunlar pirolitik e, titanyum, ortadaki ortadaki disk e, pirolitik karbon.
Bir göstereyim mi hocam?
Pirolitik karbon, bu eski model bir kapak, yenileri daha modern.
Size anlatırken. Şöyle göstereyim. Bakayım. Allah Allah neler ya.
Şöyle, e, pirolitik karbonun özelliği şu, bakın bir metali alın, üç beş defa eğin bükün, eğin bükün ısınır ve kırılır. Şimdi bu kapak milyonlarca defa açılacak, kapanacak ve ısınmayacak.
Tabii, tabii.
Pirolitik karbonun özelliği bu. Uzay gemilerinin dışını kaplayan bir e, madde bu. Atmosfere girdiği zaman yanmasın diye. Milyonlarca defa açıp kapanmasına rağmen bu e, ısınmayacak.
Kapalı kaldı.
Bu tamamen uzay teknolojisi ve bugün gerçekten bu, bu teknolojiye çok şey borçluyuz.
Ay.
Şimdi bir de biyolojik kapaklarımız var. Biyolojik kapağın özelliği şu, e, bu kapakları kullandığımız hastalarımız mutlaka kumadin denen bir ilaç kullanıyor. Bunun sakıncası yok, ilaç özelliği o, tek isim.
Tabii tabii.
Onu kullanması lazım. Pıhtılaşmaması için kanın.
Hmm.
E, ama genç bir kadın eğer kumadin kullanıyorsa gebe kalamıyor. Eğer anne olmak istiyorsa sıkıntı. Diyoruz ki sana biyolojik kapak koyalım. Ama biyolojik kapaklar on yıl içinde bozulabilir. Çünkü şimdi göstereceğim şöyle. Arkadaşlar göstersinler. Bu gerçek bir kapak. Şöyle. Bir domuz kapağı bu. Domuzun perikardından da, e, kalp zarından da yapılabiliyor. Tam ortadaki görünen kapak formunun içinde muhafaza ediliyor böyle. Bunu takabiliyoruz e, o genç kadına. E, ve bu bir doğum yapabiliyor.
O zaman e, doğum
Böyle iki anne olan hastalarımız var. E, sonradan o kapak bozulunca annelik uğruna ikinci ameliyatı göze alıyor ve ikinci ameliyatını yapıyoruz. Bir de ileri yaş.
yapılıyor. Hmm.
seksen beş yaş üzeri, kumadin kullanamayacak, yalnız yaşayan, çok şişman, devam kanı alınamayacak hastalarımız var.
Hmm. Hmm.
Onlara da bu biyolojik, biyolojik kapaktan koyabiliyoruz. Ama beklenen ömrü yirmi yıldan uzun olan hastalarımıza mutlaka mekanik kapak koyuyoruz.
Koyabiliyorsunuz.
Bu kapakları tabii ameliyatla koyuyoruz.
Tabii.
Şimdi demin anlattım, romatizmal kapak hastalıkları dedim. Trend değişti. Romatizmal kalp hastalıkları çok azaldı. Çok şükür. O benim çocukluğumdaki bademcik yaşayan çocuklar çok az artık. Bir, bir defa erken bademcik ameliyatı yapıyor kulak burun boğazlar artık. Bir de penisilin tedavisi var. Eğer e, akut eklem romatizması geçirirse veya sık sık bademcikler olursa yirmi beş yaşta kadar penisilin yapılıyor çocuklara. Bir dönem bu çok mümkün değildi ama bugün artık küçük köylerde bile ebeler, hemşireler, genç doktorlar, e, çocuk uzmanları bu penisilin tedavisi yapabiliyorlar ve romatizmal kapak hastalığı çok azaldı. Romatizmal kapak hastalığı yirmi yirmi beş yaşlarında felaketti.
Ay.
Ben asistanlık döneminde çok üzülerek on sekiz yirmi yaşında genç kızlara biyolojik kapak da yoktu o zaman. Mekanik kapak taktığımızı çok iyi hatırlıyorum. Ama şimdi gerçekten genç kapak hastalığı çok azaldı. Ama ömür uzayınca hani dedik ya kalp yoruluyor mu?
Evet, evet.
Kapaklar yoruluyor en azından. Arkadaşlar bir iki kapak gösterecekler. O zaman aort kapak için çok özel bir yöntemimiz var. Ameliyat edemeyeceğimiz kadar yaşlı, morbid obez, koah, diyabeti var.
Diyelim.
Beklenen ömrü de on yıldan az olan hastalarda da TAVI denen bir yöntem yapıyoruz. Onu arkadaşlar gösterecekler şimdi zaten. Onda da bir kateter üstüne bu kapağı takıyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar gösterebilir.
Bu gerçek değil mi hocam?
Bu gerçek, gerçek.
Yani şey, orijinal.
Biraz sonra tabii gösterirken de anlatırım. Bakın işte kapakları görüyorsunuz oradan. Videoda gösteriyor arkadaşlar. Bakın çek valve'ler açılıp kapanıyor, açılıp kapanıyor.
Evet, ekrana da yansıyor.
Arka arkaya kapaklar gösterirlerse onların üzerinden de bakın şimdi gene bir kapak. Bakın bu bir aort kapak.
Ayarlıyorlar hocam, aynen.
Nasıl kireçlenmiş görüyorsunuz.
Hmm.
Şimdi buna TAVI yöntemi uygulayacaklar. Bakın şimdi. Bakın şimdi kasıktan kateterle geçilecek. Aort kapağının içine kadar gelinecek.
Bu kapak şöyle bir şaft üzerine bakın.
Girdi.
Gayet giriyor şimdi. Yerini tespit ettikten sonra kapağın içinden geçti. Şu anda hasta hafif anestezi altında. E, açılan kapalan bir bakın bu gösterdiğim kapak iletiliyor.
Şimdi içeride açılacak. O değil mi geliyor böyle büzüşük hali?
Evet, içine girdi bakın, açılacak ve bir tam işte gördüğünüz gibi burada gösterdiğim gibi bu yaklaşık bir saat süren bir işlem.
Hop açıldı. Ha.
Bir gece yoğun bakım, üç gün sonra evine giden bir hasta. Bu da gerçekten çok mucize. Ee, yaşlı hastalar için hayat kurtarıcı bir işlem oldu.
Yöntemlerden.
Bu da en büyük yeniliklerden birisi ve çok mutluyuz. Ee, bunlar bizim için Jules Verne'in hayalleri gibi. Bakın bu da işlem sırasında e, anjiyo olarak hop açıldı.
Hmm.
O darlık genişledi, kaçak yok. Bakın mükemmel bir kapak oldu. Kasıklarında üç beş santimlik yaraları var sadece.
Hayat kurtarıyor, değil mi? Ne kadar kıymetli.
Hayat kurtarıcı oldu gerçekten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.